Sevgili Bilecik Olay takipçileri, bugün yanımızda Hüseyin Şensoy var. Hüseyin Bey, geçtiğimiz günlerde Milliyetçi Hareket Partisi'ne rozet taktınız.
Evet.
Bundan sonraki dönem için, yani hareketlilik için ne düşünüyorsunuz? Ne söylemek istersiniz?
Öncelikle Milliyetçi Hareket Partisi'nde üyelik anlamında yapmış olduğum müracaat ve rozet takımı konusunda partilerin bana göstermiş olduğu teveccühten dolayı teşekkür ediyorum. Tabii ki bundan sonraki süreçte üyeliğimizin kabulüyle birlikte önümüzdeki dönem için Cuma günü, bu Cuma öğleden sonra aday adaylığımız konusunda bir müracaatım olacak. Sonraki süreçte de tabii ki parti teşkilatlarının alacağı kararlar, genel merkezin alacağı kararlar doğrultusunda hareket edeceğiz.
Parti içi olsun, parti dışında olsun, olumlu olumsuz ne gözlemliyorsunuz hareket olarak?
Öncelikle evet, Bilecik'te bu konuda çok olumlu tepkiler aldım. Özellikle siyasette bizler gibi yeni yüzlerin, yeni arkadaşların girmesi konusunda büyük destek gördüm. Tabii ki Bilecik'te yaşıyoruz. Böyle bir sorumluluğu almak bizi onure eder. Bunun da ötesinde bu yerlerde bulunmak, bu tür çalışmalara katılmak bizler için önemli, Bilecik için önemli. Hayırlısı olur diyorum.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.